Destek verelim. Odanın chat kısmına yazabilirsiniz. Mesela yukarıya tweetler paylaşabiliriz. E, ya da e, bu konuyla ilgili hashtag'in üzerine tıklayıp oradaki tweetleri retweet yapabilirsiniz. Ama e, retweet sadece retweet yetmiyor arkadaşlar. Alıntı yapıp hashtag eklediğiniz zaman algoritma yükseliyor. Gündemden düşürmeyelim. Dün nasıl gündeme çıktık? Tekrar e, gündemden düştük belki ama e, bugün yine gündemde mi?
Yok yok gündemde Kürşat.
Tamam, süper.
Yani şöyle gündemde bu e, sana özel kısmında var ama dur bakayım diğer tarafta var mı? Hemen sana söyleyeceğim ben.
Sen, sen bir bak dostum. O arada da Murat kardeşime de söz verelim. Murat, seninle de başka bir şey konuşacağım. O e, bahset hani geçenki odada bir sıkıntı yaşamıştık ya Narin'in odasında. Onunla ilgili seninle bir şey konuşacağım. Züğürt abiyle birlikte. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk herkese günaydın. Şimdi Didem Hanım mı konuştu? Ben tam duyamadım. Yani o arada
Evet evet Di- Didem konuştu.
Didem Hanım eee, şu anda gözaltında olduğunu söylediniz sanki, doğru mu?
Efendim?
Yok, ben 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 söyledim.
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Sen bize güncel bilgi ver kardeşim.
Yok, ben de sormak istedim. Yani gözaltında olduğunu biliyordum. Eee, acaba eee, barodan herhangi bir avukat, ya telefon geliyor kusura bakmayın. Barodan herhangi bir avukat geldi mi Didem Hanım? Bu konuda bir bilgiye ulaşabildiniz mi?
Şöyle, Mehmet biraz önce bilgi verdi. Ee, herhangi bir bilgimiz yok. Geldiyse, e, ilgilendiyse de aileyle iletişime geçilmedi ama Ahbap e, Derneği iletişime geçti. E, bir avukat e, ve şey istedi. Ben avukatlığını yapmak istiyorum diye talepte bulundu. Onlar iletişime geçtiler.
Tamam, yani bir hukukçu şu anda aileyle irtibat e, kurdu, doğru mu anlıyorum?
Öyle duyduk, evet.
Tamam. O hukukçuyla e, yani tabii ki yani sonuçta ona mesleğini öğretecek halimiz yok ama olayı bildiğimiz için bir irtibat sağlasak, ben bir kendisiyle görüşsem sen iyi olur gibi geliyor bana ama.
Tamam, Mehmet şu an duymuyor olabilir. Mehmet'e yazıyorum. Ailenin e, daha çok yakınında Mehmet. E, o aradaki kontağı sağlar.
Tamam, ben de şimdi yani Hatay Barosu'nu arıyorum arkadaşlar. Hatay Barosu'nu aradığınız zaman telefon otomatik olarak Hatay Adliyesi'ne bağlanıyor. Hatay Adliyesi'nden de maalesef baroya ba- bir türlü bağlanamıyorum. E, telefonlar e, birkaç tane hat meşgul çalıyor. E, Çocuk Hakları Komisyonu'ndan bir avukatla görüşmüştüm. Onu da şimdi dün aradığımda işte ya cep telefonu bilgisi vermiyorlar, kimin gideceği bilgisini vermiyorlar. Tamam e, meslektaşım biz ilgileniyoruz diyorlar. Bu kadar. Yani şimdi ben de adama e, işte ya yok illa bana cep numaranı vereceksin veya illa kim gidiyor diyeceksin diyemiyorum. E, dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. E, şimdi burada Ben mesela diyelim ki İstanbul'dan bir vekaletname sundum dosyaya ve buradan bir dilekçe gönderdim. E, ceza hukuku böyle bir dal değil arkadaşlar. Ceza hukukunda e, gidip o e, savcıyla bizzat yüz yüze görüşmen gerekiyor. Ceza hukukunda gidip e, aileyi görmen gerekiyor. Ceza hukukunda dosyayı birebir görmen gerekiyor. Ondan sonra adliyede yani ben e, bakın yirmi dokuz Temmuz'da bir dosya aldım. E, yani Ağustos'a kadar, Ağustos'un sonuna kadar bir aydır o mahkeme kalemi, o savcılık kalemi, başsavcı vekili, başsavcı e, bizzat kendisi, Adalet Komisyonu Başkanı artık benden illallah etti. Ben böyle bir, benim böyle bir çalışma sistemim var. Yani ben öyle ofisten efendim bir tane dilekçe göndereyim, e, işte tutuklansın veya tahliye olsun, müvekkilin ailesi gelsin. Ben işte dilekçemi gönderdim, bundan sonrası adliyeye kalmış. Ben böyle bir avukat değilim. Ben direkt mutfağın içindeyim. Anlatabildim mi? Dolayısıyla eşim İstanbul'da da kardeşim, e, benim şimdi duruşmam var. dokuz Eylül'de var, on bir Eylül'de var. E şimdi ben yalan söyleyemem. Yani ben şimdi burada diyelim ki herhangi birinizin İstanbul'da bir duruşması var. Ben onu bıraktım Hatay'a gittim diyelim. Siz bana ne dersiniz? Ya sen ne yapıyorsun? Benim mahkemem var, sen onu bırakıyorsun Hatay'a gidiyorsun demez misiniz? Dersiniz. Dolayısıyla yapamayacağım bir şeyi de yaparım demek biraz böyle prim kasmak, biraz şov yapmaktır. Tamam mı? Harbi olalım, dürüst olalım. Ben buradan elimden ne geliyorsa yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Ama onun dışında da e, şimdilik bunları söyleyeyim.
Allah senden razı olsun. Murat abi, e, Ahbap bize tweet attı. Ben sabah gördüm. Ben o telefon numarasını bir de babanın ismini attım. Dönüş yaparlarsa aileye kim avukat numarasını da sana atarım abi.
Ben o avukatla e, görüşürsem iyi olur Mehmet. E, çünkü yani belki ceza hukukunda az dosyası vardır. Belki genç bir arkadaşımızdır. Bir görüşelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ha yok e, ben seninle görüşmek istemiyorum. Ben ne yapacağımı bilirim derse de saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok yani.
E, belki de şöyle bir çalışma da yapıyor olabilir. Ahbap biz destek olacağız diye tweet atıp bilgileri alıp Hatay Barosu'ndan gönüllü, kendi e, içlerinde gönüllü de arıyor olabilirler sizin mantığınızla yola çıkıp buradan sıcak temas kurabilecek.
Ya şunu da söyleyeyim Mehmet. Aileyi şu an arayabiliyorsan Hatay Barosu'ndan ahbap bir avukat bir şekilde ayarlayacaksa ceza hukukunda tecrübeli bir avukat olmasına dikkat etsinler. Bunu özellikle
Abi da- daha aramamışlar, aradım sabah abi.
tamam bak aradığı zaman diyorum, sen şu an aileyi sana zahmet bir ara, baba, babayla görüşüyorsun anladığım kadarıyla.
Aramamışlar. Ne diyeyim abi?
Kimin telefonu verildiyse ahbaba, ceza hukukunda en azından böyle bir on yıllık tecrübesi olan illaki orada bir avukat vardır. Yani bu önemli. Anlatabildim mi? Yani iyi bir avukat olması önemli.
Hem- hemen arıyorum abi, şimdi söylüyorum.
Tamam, sana zahmet.
Ha, olmadı. Olmadı kardeşim. Ahbap da bir avukat ayarlayamadı. O zaman burada kendi aramızda para toplarız. Hatay'dan bir tane avukat ayarlarız. Ne yapalım? En son yapacağımız iş bu. Ben size açık söyleyeyim. Ben de üstüme düşeni yaparım. Ne diyeyim abi başka? Kürşat abi.
Yüreğin var olsun kardeşim. Yüreğin var olsun.
Allah Murat kardeşim kesimi kesmiş, bize de uymak düşer. Elimiz neye yeterse Murat. Eğer konu oraya gelirse, e, yani söylediğin hale gelirse, senin de e, tavsiye ettiğin bir avukat için ben de elimden geleni yaparım. Ya, çok bir şey gelmez ama yine de yaparım.
Murat, e, sen mikrofondayken sana sorayım Güneş Hanım'dan önce. Şu Adana'daki olayla ilgili bir bilgin falan var mı? Detaylı bir bilgin falan var mı? Bu üç tane bekçiyi serbest bırakmışlar.
Abi inan bilgim yok ya.
Daha, daha yeni gördüm.
İnan ki bilgim yok.
on dört yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz eden üç tane bekçiyi serbest bırakmışlar.
Yüzde yirmi beş zihinsel engelli bir de bu kız çocuğu Murat, e, Kürşat özellikle e, benim de zaten e, yani hangine kü-, ya artık ben normal konuşamıyorum arkadaş, üzülüyorum ya. Hani normal kelimeler yetmiyor. Biri küfüre tevessül ettiği zaman en çok kızan insanım. En çok kızan insanım ama bilmiyorum artık ya. Okudum böyle.
Kürşat abi, Adana'daki olayla ilgili yani irtibat kurabileceğimiz, aynı bu olayla e, nasıl anneyle babayla irtibat kuruyoruz? Orada da en azından irtibat kurabileceğimiz, işte ifade tutanaklarına, dosyadaki belgelere ulaşabileceğimiz biri olursa biz buradan yine bir destek oluruz ama yani irtibat kuramadığımız zaman da şu anda dosyada o kişilerin tutuklanmasına yetecek bir delil yoksa e, maalesef abi orada bir tutuklama da olmaz. Yani biz şimdi hani dışarıdan böyle uzaktan ya işte e, tecavüz oldu diyoruz. Ama belki de dos- dosyada başka bir şey var abi. Belki de ça- taciz var veya ne bileyim belki de daha henüz dosya oluşmadı. Belki eksiklikler var. Dolayısıyla yani şimdi vatandaş mantığıyla hukukçu mantığı arasında farkları söylemeye çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Dolayısıyla dosyayı bilen, dosyayla ilgili en azından aileden biri olabilir veya ne bileyim dosyada görev yapmış bir avukat olabilir. Yani bizim işimiz abi somut belge üzerinden. Biz şimdi afaki ben şimdi size ceza hukukuyla ilgili efendim şöyle tutuklanır, böyle tutuklanır, böyle bir saat anlatırım ama somut dosyayı görmeden de bir şey diyemem yani.
Tabii ki kardeş, yani şimdi sen hukukçusun. Biz belki duygularımızla düşünebiliriz. Buradan e, delil olmadan duygularımızla söylemlerde bulunabiliriz. Ama sen e, mesleğin icabı tabii ki elinde net deliller olması gerekiyor ki sen de ona göre söylem üretebilesin.
Evet, şimdi mesela bu olayla ilgili dün anne şöyle bir ifade kullandı. Savcılık herhangi bir e, tecavüz olmadığı için tutuklama olmadığını, çocukla ilgili sir raporu beklendiğini, sir raporu nedir arkadaşlar? Sosyal inceleme raporu. Yani cinsel istismar vakalarında çocuk, mağdur olan çocuğun bu taciz veya istismar olayına maruz kalıp kalmadığıyla ilgili daha detaylı bir rapordur. Bir bilirkişi raporudur. Bu bilirkişi raporu savcılık dosyasına henüz gelmemiş. Bu rapor geldiğinde o raporun içeriğine göre bu kişiyle ilgili hangi tedbire başvurulacağı daha net bir şekilde söylenebilir. Ama şu anda o rapor gelmediği için hiçbir şey söyleyemeyiz. Ee, tabii ki kamuoyu baskısı devam edecek. Şu anda kişi gözaltında. Bu bile ona yeter. Konteyner kentten çıkarılmaları, e, kızının işte bıçak çekmesi, kendisinin şu anda gözaltında olması, kızı da bildiğim kadarıyla gözaltında. Yani ailece şu anda devletin şefkatli ellerinin altındalar. Dolayısıyla süreç şu anda devam ediyor. Ee, biz de o e, bilirkişi raporunun hızlanması için işte o ahbabın ayarlayacağı veya bizim bir şekilde ayarlayacağımız avukatın yapacağı iş şu. O bilirkişi raporunun hızlandırılması. Gidip o dosyanın savcısıyla görüşecek. Mesela ben olsam giderim. Savcım iyi günler. Öncelikle yeni adli yılınız kutlu olsun. İyi çalışmalar diliyorum. Şu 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 dosyada şu şu kişinin avukatıyım. Bu raporun hızlandırılması için bir müzekkere yazmanızı istiyorum. Bizim de yapabileceğimiz bir şey varsa hemen e, ne, ne gerekiyorsa yapalım. Katibe giderim, başsavcıya giderim, başsavcı vekiline giderim. Bu işler böyledir abi yani.
Aynen öyle kardeşim. Mehmet abi hoş geldin. Günaydın abi.
Efendim günaydın, herkese selamlar. Ee, iyi bir gününüz olsun, iyi haberler alacağınız bir gün olsun. Herkese merhaba diyorum. Avukat Bey'in söylediklerine birkaç ek yapayım. Çok teşekkürler, çok e, güzel bir e, panorama çizdi. Şimdi e, dün de ifade ettik, e, bugün de söyleyelim. E, bir kere şunu artık kabul etmemiz gerekiyor bizim. Hala hazırdaki yasal mevzuatta bu iş olmuyor. Bakın, aslında çok basit. Hukuk, e, tabii ben Adalet Bakanlığı'nda çalıştım uzun yıllar arkadaşlar. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nde. Efendim söyleyeyim, Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü'nde. Ondan önce de Aile ve Çocuk Mahkemelerinde uzun yıllar çalıştım. Avukat Bey'in bahsetmiş olduğu o sosyal inceleme raporlarından da on bin tane yazmışımdır diye tahmin ediyorum. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken mevzu şu.
Ee, bir kere biz vatandaşları sosyal medyadan adalet e, aramaya iten bu sistemin bir kere yerle yeksan olması lazım. Bu bir. İkincisi, çok basit bir meseledir bu. Ve fakat bizim e, hukuk sistemimizin içerisinde e, ayrıntılarda boğulup olayın e, büyük resmini göremediğimizden kaynaklı ve mağdur e, tarafından olaylara, olgulara bakmayan, bakamayan bir sistemimizin olduğunu kabul ederek işe başlayacağız. Şimdi şunu şunu ifade edeyim, özellikle bu gibi davalarda, yani çocuğun odak noktasında olduğu, işte çocuk tecavüzü, efendim söyleyeyim işte ihtilaflı boşanma davalarında velayet meselesi ve benzeri, bu gibi durumlarda bu süreç sadece hukukçulara bırakılamayacak kadar ciddi bir iştir. Çünkü hukukçu kafası e, somut delil meselesini getirir biliyorsunuz, buna bakar. Avukat Bey az önce anlattı. Ortada bir delil var mı yok mu ona bakar ve e, mahkemeye gelecek olan e, e, rapor, bilirkişilerden gelecek olan raporların neticelerini değerlendirir. Ona göre bir karar vermez, değerlendirir. Çünkü bu raporlar, bilirkişi raporları, sosyal inceleme raporları vesaireler mahkemelerin e, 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 kuracağı hükme e, yardımcı olan, ışık tutan bir mekanizmadır. Son karar tabii ki e, yargı bağımsızlığı e, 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 olgusundan hareketle e, hakime e, e, ba, şey, bağlıdır. Şimdi bakınız ortada e, bir çocuğun e, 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 odağında olduğu, bir çocuğun mağdur olduğu ve e, çocuğun yaşının küçük olduğundan dolayı kendisini ifade edemeyecek bir yaşta olduğu, fakat yine de e, bir şeyler söyleyebileceği ve fakat annenin e, olaya şahit olmuş olduğu bir durum söz konusu. Şimdi eğer bizim ülkemizde e, tazminat mekanizması, tazminat hukuku e, gelişmiş olsaydı tutuklama tedbirinin kullanılması çok daha e, kolay olurdu. Mesela ortada böyle bir iddia var değil mi? Bakın bir, burada hala bir iddia var. Böyle bir e, durumun söz konusu olduğuyla ilgili iddialar var. Şimdi belki de yok değil mi? Şu anda herhangi bir hüküm kurulmadığı için bunun var veya yok olduğunu biz hukuken söyleyemeyiz. Ve masumiyet karinesi gereğince hüküm kurulmadan evvel herkes masumdur. Hukuk avukat bey daha iyi bilir bunu benden. Şimdi buradaki mevzu ortada infial yaratan bir durum söz konusu. İster veya istemez. Yani bu sosyal medyada da olabilir. O konteyner e, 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 mahallesinin içerisinde de olabilir veya ailenin kendi içerisinde de söz konusu olmuş olan bir infial olabilir. Bu gibi infiallerde tutuklama tedbiri Kullanılması gereken bir mekanizmadır. Çok basit. Tutuklarsın vatandaşı, efendim söyleyeyim soruşturmanı yaparsın, gerekirse kovuşturmanı yaparsın. Kovuşturma neticesinde bu adamın masum olduğu veya suçlu olduğu ortaya çıkar ve gereğini yaparsın. Şimdi diyelim ki çekince şu, hadi bu adam masumsa biz bunu tutuklarsak ne olur? Ya hiçbir şey olmaz. Ne olur normal bir hukuk devletinde? Bu adamı tutuklarsın. Bu adamların efendim söyleyeyim işte e, e, paralel olarak e, soruşturma ve kovuşturma aşamaları devam eder. Adamın masum olduğu ortaya çıkarsa ve tutuklu kalmışsa devlet ona bir tazminat öder. Dünyanın her yerinde böyle. Bunu, bundan çekinerek çocuğun ve ailenin kendisini emniyette hissetmediği bir duruma sebebiyet vermeyi göze alıp efendim söyleyeyim adli kontrol kararıyla veya başka tedbirlerle bu kişiyi toplum içerisine sokmak amatörce bir yaklaşım ya. Böyle bir amatörlük olabilir mi? O yüzden de bu amatörlüğü e, hukukun önüne getiren mevzu somut delil meselesinin insanların önüne e, e, atılmasıyla alakalı olan bir şey. Şimdi biz çocuğun beyanın esas olduğu vesaire olduğu durumlarla ilgili yıllardan beri bunların kafasını etini yemeye çalışmış da belli bir noktaya gelmişken siyasi sebeplerden dolayı bakın hem e, kadın cinayetleri hem de çocuk tacizleri meselesinin çözülme işi bence siyasi bir tarafı olan bir meseledir. Bu bağlamda da şunu düşünmek gerekir. Vatandaşının, vatandaşının söylediği söze inanmayı kendisine şiar eden bir hukuk sistemi, beyanı esas alan bir hukuk sisteminin gelmesi ve fakat vatandaşın beyanının gerçek olmadığı durumlarda mağdur olan kişiye, şüpheli sanık ne derseniz ona, tazminat sisteminin olmamasının söz konusu olduğu durumlarda bizim bu yaşamış olduğumuz kafa karışıklığı söz konusu olmaya devam eder. Bakın sosyal inceleme raporunun hızlandırılması meselesinden bahsettiniz e, avukat bey. Ne kadar güzel olurdu hızlı bir şekilde geliyor olsaydı. Fakat umarım, umarım hızlı olur ama umarım isabetli ve kaliteli bir e, sosyal inceleme raporu ortaya çıkar. Çünkü e, adli sistemin içerisinde yer alan e, arkadaşlarım bilirler, avukatlardan, hakimlerden, savcılardan ve diğer personelden bahsediyorum. E, sosyal inceleme raporlarının nasıl yazıldığını ben çok iyi biliyorum. O yüzden dayanamayıp ben kamudan istifa etmiş olan bir adamım. Bu bağlamda da bir raporun hızlı bir şekilde çıkıyor olması isabetli olacağı anlamına gelmez. Bakın şunu tekrar ifade edeyim. Masumiyet karinesi meselesini göz önünde her zaman bulundurmamız gerekiyor. Şimdi diyelim ki, olmaz da bu davada, diyelim ki yapılan, yazılan sosyal inceleme raporu neticesinde Efendim söyleyeyim işte aileyle yapılan görüşme, çocukla yapılmaya çalışılan görüşme, efendim söyleyeyim işte muhtarla, şunla bunla, diğer akrabalarla, adamla, bilmem neyle yapılan görüşme neticesinde bu çocuğun tecavüze uğradığıyla ilgili bir bilginin alınamadığı durumda ortada bir tecavüz durumu söz konusu olsa bile hakimi çok böyle kontrpide bırakacak olan bir durum söz konusu olabilir. Çünkü ne yapacak sosyal inceleme raporunu yapan, yazan kişi, umarım bir e, psikoloğa veya sosyal hizmet uzmanına denk gelir bu arada. Ee, çocukla görüşmeye çalışacak. Çocuğumuz daha dört yaşında. Bir kere şunu, şunu biliyor muyuz? Bu sosyal inceleme raporunu yazacak kişi çocukla görüşme yöntemlerini biliyor mu? dört yaşındaki çocuktan bahsediyorum. Yani e, on altı yaşındaki bir çocukla konuştuğun gibi bu çocukla konuşamazsın. Resimlerle, efendime söyleyeyim oyunlarla, çocuğun ortaya koymuş olduğu reaksiyonlarla böyle bir durumun söz konusu olup olamayacağı meselesiyle ilgili, ihtimalleriyle ilgili en ufak bir e, ışığı yakalayabilecek olan bir uzman var mı adalet sistemi içerisinde? Varsa bana söyleyin, ben bilmiyorum. Bir iki kişi biliyorum. Bu bağlamda da burada düşünülmesi gereken mevzu, tamam hukuk sistemi işliyor. Yani adam tutuklansın, adam işte ömür boyu ağırlıklı cezası alsın umarım. Ama ortada bir de çocuğun yaşayacağı bir süreç var. Biz buna konsantre olamıyoruz bu adalet sistemi içerisindeki eksikliklerden, gedikliklerden dolayı. Ya biz, bakın çok basittir ya. Bu adamın alacağı suçla ilgili, alacağı ceza ile ilgili kamunun yüreğinin soğuması gerekir. Kamu vicdanından bahsediyorum. Böyle bir sistem yok Türkiye'de. Abi belki olur yani kırk yıl alır, elli yıl alır vesaire yapar ama buna paralel olarak hep söylediğim şey çocuğun ve ailenin yaşayacağı süreçle ilgili adalet sisteminin, adli sistemin, hukuk sisteminin de çeşitli sorumluluklarının olması gerekiyor. Var mı? Yok.
Mehmet Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Murat Bey'in eli epeydir havada. Ee, görüyor musunuz bilemedim ama belki bir şey, çok teşekkürler, çok sağ
Peki, teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum efendim herkese.
Yo, Mehmet Bey kalın kalın.
olun.
Ben de sizin konuşmanıza bir ek yapacaktım.
Murat Bey.
Burada mısınız Mehmet Bey?
Buradayım, buradayım Murat Bey, buradayım, buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi şöyle, evet Mehmet Bey'in söyledikleri doğru. Ee, şimdi burada uzman bir kişinin, hangi meslek olursa olsun uzman bir kişinin o işi yapıyor olması çok çok önemli. Ee, burada mahkemeler, savcılıklar, e, yani şöyle bir yola gitmesi lazım. Efendim e, işte Hatay, e, İskenderun'da bu S İ R raporunu, yani sosyal inceleme raporunu hazırlayabilecek yetkinlikte bir kişi yoksa o zaman Antakya'ya sorarsın. Orada yoksa o zaman Mersin'e sorarsın, Adana'ya sorarsın. Yeter ki o dosyadaki maddi gerçek ceza hukuku anlamında ortaya çıkabilsin. Örneğin Sinop'ta bir olay olduğunda Sinop'a en yakın büyükşehir Samsun'dur. O Samsun'daki daha uzman bir kişi ise dosya oraya gönderilir.
Yalova'da gerçekleşen bir olayla ilgili Yalova'da bir uzman yoksa dosya İstanbul'dan birine gönderilir. Talimat yazılır. Dolayısıyla
Murat Bey, bu da geciktirir değil mi? Geciktirir değil mi efendim bu da e, raporun gelmesini?
geciktirir, geciktirir ama adaletin sağlanması anlamında daha doğru bir yöntemdir. Çünkü daha iyi, daha iyi.
Teşekkür ederim. Bunu duymak istiyorum.